Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İndirimler devam ederken ben de size istediğiniz diğer bir marka İpekyol'u çekmeye geldim. Biliyorsunuz tarz olarak bana çok hitap etmiyor ama siz çok seviyorsunuz. O yüzden sizin için gezeceğim. Şu anda yüzde elliye varan bir indirim var ama bakalım gerçekten yüzde elli indirim var mı göreceğiz içeride. Genelde yüzde elli deyip yüzde yirmi falan çıkıyor. O zaman size iyi seyirler. O zaman giriş yapıyorum mağazaya. Ay renkler gerçekten güzel. Renklerden beğendim bir. <laughs> Bakalım neler neler var. Ay ilk size şöyle bir hırka göstereceğim. Bakar mısınız ne tatlı. Ay çok beğendim bunu. Bence tarzı çok hoş. Aa, beğendim bunu. Bakayım ne kadara düşmüş. bin beş yüz T L. Yani tam bir yüzde elli indirim var. Şöyle bir de teddy gibi bir ceket buldum. Bayağı dış giyim gibi de giyilebilir aslında. İçi falan astarlı. Şu anda dört bin liraymış fiyatı. Kıvrık böyle bir yün. Bayağı da tatlı. otuz dörde göre de boyu epey uzun. Renk tonlarına bayıldım. Mesela şu hırkanın rengi de çok güzel. <laughs> Görünümü çok iyi. Bu da şu an bin beş yüz liraya düşmüş. Şöyle polar gibi üstler var. İçi de böyle biraz kadife ve kapşonlu. Bakalım ne kadar? Oh, iki bin dokuz yüz. Yani pahalı. <laughs> Pahalısın. Mesela yine şu çok güzel bir balıkçı. Bakın bunu beğendim. Ama sanki bu da bir akrilik gibi böyle. Triko, sen çelik örme gibi yedi yüz liraya düşmüş. Bir içeriğine bakarsınız. Ama renk olarak çok güzel ve çok hani kombinlemesi rahat bir parça. Yine beğendiklerimden şu blazer çok güzel. Rengi çok güzel. Kumaşı da çok iyi gözüküyor. Sadece İpekyol'da şu içinden ekstra bir parça veya triko çıkartmalarını sevmiyorum. Hani ben hep klasikçiyim. iki bin altı yüz elli T L'ymiş indirimli fiyatı. Bayağı tarzı güzel ama bakayım. Ha neyse arkaya da bir şey yapmamışlar. <laughs> Bir de şu kürkü göstereceğim size. Bu da indirime girmiş şu anda. Bence güzel. Tarzı hoş. Şöyle bir dakika göstereyim. Küçük yakalı ve yumuşaklığı falan o kadar güzel ki. Bakayım ne kadara düşüyor. Şu anda dört bin altı yüz yirmi.
Şu blazer'ın rengini de beğendim ve hayret içerisinde ekstra bir parça triko vesaire çıkmıyor. Vatkası var gibi gözüküyor ama yokmuş. Bayağı beğendim bunu. Bakalım ne kadar. Ee, o da iki bin altı yüz elli. Size gösterdiğim blazer'ların bir de şöyle yün bir pantolonu da var. Palazzo. Bence rengi çok nefis bir pantolon. O da üç bin liradan bin beş yüz liraya düşmüş. Bu sezon daha çok İpekyol'da böyle peluş ve kürklü kabanlar var. Tam benlik yani. <laughs> Bayağı da güzel gözüküyor. İçi de aynı galiba. Yok değilmiş. Bir dakika. Daha da detaylı açacağım hatta. Ya içi böyle suni süet gibi. Hemen bir fiyatına bakacağım. on bin liraymış sezon fiyatı. Şu anda yedi bin lira. Şöyle askılı triko bluzlar var hırka içine giymeye. Onlar da şu anda dört yüz elli T L. Yine şunun rengi de bayağı güzelmiş. Başarılı. Hayret, İpekyol'dan epey bir şey beğeniyorum ama bu sezonmuş maalesef. Üzgünüm. Mesela şu kabanın da rengi çok güzel. Şöyle büyükçe bir kemeri de var. Bu da şu anda ne kadara düşüyor bakayım. dört sekiz yüz. Şu kırmızı kabanı çok beğendim. Yaka detayı falan çok güzel. Kalitesi de çok iyi. Biraz böyle nar çiçeği gibi bir renk ama tarzı çok iyi ve böyle tok kalıp gibi bir parça. Bu da beş bin yüz on. Sezonun rengi kırmızı deyince İpekyol epey bir yüklenmiş o da. Yine böyle bir suni kürkten bir kaban var. Bu ne kadara düşüyor bakayım. Bu da beş bin lira diyebiliriz. Şu kabanı da beğendim. Aslında yakasız. Şöyle içinden de kürkü çıkıyor. Bence bayağı tarzı güzelmiş. Bunu beğendim. Yandan cepli kısa bir kaban. Hatta asıp da göstereceğim size. Fiyatı beş bin dört yüz lira. Bunda tam yüzde elli bir şey yok ama bence çok güzel. Şimdi dediğim gibi bir asıp öyle göstereceğim daha detaylı. Şöyle göstereyim. Askıda benim üstüm o kadar dolu ki şu an. O yüzden ben giyemedim ama böyle bence anladınız. Bayağı güzel. Bir de şöyle mercan rengi yine bir balıkçı buldum. O kadar yumuşak ve ince ki bence çok güzel bir balıkçı. Ve sekiz yüz liraya falan düşüyor bildiğim kadarıyla. Bu da sekiz yüz T L. Şunu bir beğendim. Hemen asacağım şuraya. Bayağı vintage görünümlü. Şöyle çok uzun değil ama tarzını çok beğendiğim bir deri mont göstereceğim size ve güzel bir fiyata iniyor. Aa, çok beğendim bunu.
Ee, bu da iki bin üç yüze düşmüş. Bir tane de şöyle çok geniş yakalı kürklü, aslında hırka mı desem ceket mi desem bilmiyorum. İçinde de pırıltıları da var, astarı da var. Belinde şöyle kemeri var, <laughs> kolunda deri kayışı var. Aslında fena da değil. Bir bakayım. Aa, beş bin altı yüz liraya düşmüş. Bunda tam bir yüzde ellilik indirim yok maalesef. Ama ışıltısı falan çok güzel. Mesela şu haki kabanı da beğendim. Bayağı böyle belden kuşaklı ve geniş kolları var. Bakayım o ne kadara düşüyor. O da e, dokuz bin altı yüzden yedi bin sekiz yüze. Şöyle. Bir de şunu beğendim. Böyle bir deri pantolon. Bence kahverengi tonu çok güzel ama biraz böyle skinny gibi dar bir kalıp. Onu da söyleyeyim. Şöyle çift kemer detaylı. O da iki bin yüz liradan bin dört yüz yetmiş liraya düşüyor. Ama bence çok şık ve yüksek belli. Bir de şöyle ince bir triko göstereceğim size. Biraz tarzı değişik geldi çünkü. Böyle envelop gibi falan yapmışlar. Tas, aa bakayım buradan da açık. Aslında bir hırka, düğüm atılmış gibi. Böyle göstereyim, rengi falan bayağı güzel. sekiz yüz elli T L. Bir tane de şöyle bir kazak göstereceğim. Mesela, e, boğazlı detayı böyle güzel düğmeli. Çok güzel bir balıkçı. İncecik ve yumuşacık da bu arada. Rengi de çok güzel. Kombinlemesi de çok rahat olur. Bu da şu anda dokuz yüz T L. Bir tane de yine şöyle taşlı tuşlu bir kazak bulduk. Şöyle içlerinde böyle belli belirsiz taşları var. O da bin üç yüz elli T L'ye düşmüş. Şöyle çok klasik bir çanta göstereceğim size. Rengi falan bayağı güzel ama bu kadar klasik parçayı seviyorsanız bir bakın. Bu da sekiz yüz elli T L. Yine şöyle içerisinde taşları olan bir kazak göstereceğim. Hatta bayağı da uzunmuş. Bu ne beden? M beden. Yani bir triko elbise kadar uzun. Bu da şu anda iki bin T L. Şöyle incecik bir triko hırka buldum. Rengi yine çok nefis. O da böyle. Bir de şöyle leoparlı gibi bir peluş var. İçinde elbise var. O yüzden çıkartamadım şöyle. Nasıl belli olmuyor ama bir dakika göstereceğim. Ay ağırmış da bayağı. Şöyle uzun da bir şey. Ee, bu da dört sekiz yüz.
Yine şöyle tüylü tüylü kürklü şeyler buldum. Suni kürk. Şöyle bir hırka var. Burası böyle triko. İçi de bayağı şey gibi, süet gibi. O yüzden dış giyim olarak da kullanılabilir bence. Bayağı tatlı. Arkası falan çok güzel. Bir de böyle bomber gibi oluşunu falan beğendim. Mesela yine böyle peluş bir mont var. Bayağı da tok ve güzel. Yandan cepli falan. Şu düğme de çıt çıt detaylarını bir göstereyim bence. Çok tatlı bir detay. Yakalı. Bakayım ne kadar. O da beş bin iki yüz on lira. Yani dış giyim için daha ideal. <laughs> Bu rakama göre. Ay, gerçekten şoktayım. <laughs> Şu suni deri büstiyeri de çok beğendim. Mesela gömlek üstüne falan da giyilir. Bu dikiş detayları falan çok hoşuma gitti. Yaka gelişi falan da çok iyi. Bayağı tatlı. Bu da bin üç yüz otuz T L. Mesela göbek saklamak için böyle şeyler güzel oluyor. Biraz böyle hafif e, volan etkisi. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bir tane de şöyle burgu örgülü, böyle delikli delikli, çok incecik ve hafif bir hırka var. O da şu anda sekiz yüz T L'ye düşmüş. Böyle. Böyle pırıl pırıl bir crop ceket buldum. Biraz tweed gibi gözüküyor ama değil. iki bin dokuz yüz. Şöyle bir de yarım boğazlı, yani dik boğazlı bir kazak göstereceğim. Bu da şu anda bin liraya düşmüş. İçerisinde de böyle böyle <laughs> boncukları da var. Süslü. Şöyle ceket içerisine falan giymeye ince trikolarda şu an beş yüz lira falan. Şöyle göstereyim. Bakayım. Bir de şöyle deri blazerları seviyorsanız onlar da şu anda iki bin yüz elli T L. Ay hayret, gerçekten ilk defa İpekyol'da bu kadar çok şey beğeniyorum. Mesela şu crop ceketi de beğendim, yani kabanı. Böyle değişik bir detayları var. O da şu anda yedi, üç bin yedi yüz liraya düşmüş. Bir de şöyle yakası kürklü, biraz daha böyle kapitone montlardan var. Bunu da beğendim. Yani dediğim gibi ben aslında renklere biraz tav oldum ama, e, şu anda o da dört bin liraya düşüyormuş. Gösterdiğim şişme montun bir de şöyle bej rengi de var. Belden de böyle kemerle kıstırılabiliyormuş. Ayrıca büzdürüp bomber gibi yapabilir misiniz? Portföy gibi bir çanta göstereceğim size. Bayağı kalıp gibi bu arada. Bu ne kadarmış? Bu da bin lira. Ama rengi falan çok güzel. Mesela şu yarım çizmeleri de beğendim. Böyle ucunda da metal detayı da var. Çok da güzel gözüküyor. Bu ne kadara düşmüş? üç bin bin iki yüz otuz, iki yüz yirmi. Fiyat da okuyamadım. Bir de şöyle çift taraflı, bir tarafı böyle triko gibi aslında polar gibi böyle uzunca eldivenler de var. Onlar da o bin üç yüz elli herhalde gerçekleri, evet, yumuşaklığından bir de koklayacağım. Evet, gerçek deriymiş. <laughs> Ay, şunların renklerine ve görünümüne bayıldım. İçi böyle scuba kumaşı gibi aslında, sıcak tutar mı emin değilim ama üstten görünüşü o kadar güzel ki. Şu anda bu da iki bin üç yüz on T L. Bir de şöyle teddy ayakkabılar var. Bayağı da platform tabanlı. Onlar da bin dört yüz lira. Şu hırkayı çok beğendim. Bir onu da göstereceğim. O indirimde mi emin değilim. Ona bir bakacağım. Bir de yılan derisi böyle çantayla bence çok güzel olmuş. Hatta bu kombini komple beğendim açıkçası. Ee, çanta sekiz yüz elli T L. Hırkaya da bakalım ya. Hırka bayağı güzel gözüküyor. Yani bir tweed ceket gibi ama galiba değil indirimde. Bir bakayım. Ya ben şöyle bir kodunu vereceğim. Ay bir online'da bakın ha buna. <laughs> Vallahi çok beğendim. Bakayım. Ay maalesef onda indirim yok. Ama güzel. Gösterdiğim montların bir de böyle koyu kahvesi de var. Bir yarım bot daha beğendim. Onu da göstereceğim. Burnu böyle küt ve kalın topuklu. Bence tarzı çok güzel. Yanları da lastikli olduğu için çok da rahat giyilir. iki bin lira. Şöyle göstereyim. Bunun sadece rengini beğendiğim için paylaşıyorum. Topukları falan da süet, böyle hafif yuvarlak bir topuk. Bunun da fiyatı bin üç yüz T L. Çıkıyorum ben şimdi mağazadan. Mağazada da öyle korkunç şarkılar çalış-, çalıyordu ki yani ding dong ding dong falan diye. Ezgi yok, şarkı sözleri zaten sallama. İnşallah onlar yüzünden de bir, e, telif falan yemem. Valla ben bu sezonu yalan yok, <laughs> başıma bir iş gelmeyecekse gerçekten sezonunu beğendim. Renkleri de çok güzeldi ve indirim etiketlerine de baktıysanız bilmiyorum indirim öncesinde zam geldi mi bilemem ama yüzde ellilik bir indirim vardı. Beğenenler baksın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşçakalın.